Çok kalitesiz, çok kalıpsız insanlar dolu burada, biliyor musunuz? Hele hele bu evli çiftlerden, boşanan çiftlerden. Ulan boşanıyorsunuz, ulan her boku yiyorsunuz, anladık. O çocuklara yaptığınız zulüm nedir? Gereksiz şerefsizler. Tutuyor, bir aşık oluyor, aşk yaşıyor işte. E, eski kocasının yapmadığı bir davranış elin adamından gördüğünü zannediyor. Kendi kendine bir mutlu oluyor, bir tatile gidiyor. Bir bok yapmaya çalışıyor. O anda aman bu dünyaya bir daha mı geleceğim, çocuklar nedir falan filan. Çocuğun okulu ne oldu, çocuk okula gitti mi, okula giderken kaçıyor mu? Derslerine, öğretmeyle yok. Aşk yaşıyor hanımefendi, aşk. Şimdi beyefendi falan demeyin, onlar da aynı bok. Ama anne bakıyor kardeşim çocuğa, bu görünüyor yani. Anne ilgileniyor. Boşandıktan sonra en çok anne bakıyor. Kaç tanesi babasına veriyor? Var, verenler de var. Ulan aşk dediğin şey sizin çocuklarınızdan önemli değil. Senin bir çocuğun var. Okulu, geleceğine bakman gerekiyor. Babasına göstermez. Babasını düşman eder. O yetmez, okuluyla ilgilenmez. Geri zekalı. Anca estetiğe koş. Anca böyle salak salak storyler at. El ele tutuşarak bilmem ne. Lan millet seni görsen olacak. Sen mutlu musun ona bak. Senin çocuğun gitmiş lan. Senin çocuğunu okuldan alıyorlar. Psikoloji diye bir şey kalmamış. Anneyi unutmuş. Babayı unutmuş senin yüzünden. İç soyu. Adamı geri ister, birleşelim. Adam gelmez, kinlenir, çocuğu nefret ettirir. Oğlum siz nasıl aşağılık insanlarsınız ya? Sonra mı kıymeti çıkıyor adamın? Sonra geri niye istiyorsun eve? E bu kadar kötüydü, niye boşandın? Yok estetik, yok bilmem ne. Lan aynı boksun, değişen bir şey yok ki. Aynı boksun. Ne değişecek ki? Yapmayın. Bu hareketleri yapmayın arkadaşlar. Kaç kişi bu durumdan zedeleniyor. Çocuklar perişan oluyor. Farkında değilsiniz ama oluyor. Lan bu bir de sana yük. Yani babasıyla görüştüğünde sen bir nefes alırsın, rahatlarsın. Gezersin, tozarsın. Sevgilim diyorsun, sevgilinle bir şeyler yaparsın değil mi? Yani bu adamı geri istiyorsun. E bu adama karılık yapamamışsın. Elin hayatındaki gelecek adama mı yapacaksın sen şimdi? Hani desem ki adam şerefsiz, istemiyorsun. Adamı geri istiyorsun. E geride geri bir sevgili tutuyorsun. Maşallah hızlarınıza da yetişilmiyor. Adamı şikayet edersiniz. Evliliğinizdeki sırlarını anlatırsınız. Böyle mal mal hareketler yani. İğrenç iğrenç yani. Gerçekten midem bulan, tiksiniyorum. Yüzünüze kusasım geliyor. Tutmuş da güzelleşmeye çalışıyorlar. Lan her tarafınız güzel olsa ne olur? İnsan değilsiniz. İnsan insan. Bok yine aynı boktur. Değişmez. Bok yine aynı bok. Ama demiyorlar ki bu adam bir yerde patlar. Bir gün gelir bunun hesabını sorar. Ne gerek var? Burada olmaz, Türkiye'de ağzınıza sıçar. Adam delirir, yakınlarınıza bir şey yapar. Yani adam gözü döner. Herkes yolundan ayrıldıysa herkes yoluna bakacak. Çocuklarla bu işin ilgisi yok arkadaşlar. Çocukları katmayın bu durumlara. Ne suçu var onların ya?